Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyük evdeki stickerları göstereceğim.
Buraya Buraya
Detaylı. Evet. İşte onları göstereceğim.
Buraya yanımızdaki
Neyse. Tabii ki de evi. Ben bunları ben bu videoyu
videoyu video bu çok önemli. Çabuk çabuk. Çabuk.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu ben başka videolardan baktım, yoksa hiçbir şey öğrenemezdim.
Bak işte sana söylüyordum. İnşallah buradan bekliyorsun. İnanmıyordu arkadaşlar. Aslında bu videoyu bu videoyu büyük bir çekmemiz değil. O da
Ya benim totemi çalmış. Neyse, ilk yapmanız gereken böyle.
Ben önce bunu söylemedim mi?
Hangi? Büyük evde ilk defa video çekmiyorum zaten. Nasıl? Neyse arkadaşlar, yapmanız gereken ilk buraya geleceğiz. Nasıl geleceğinizi biliyorsunuz zaten. Gösterdim az önce. Sonra bu uçağa binip e, geliyorsunuz. Sonra burada yapamadım. Ama tuvalete kadar girdim. Neyse, bekliyorum. Böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan böyle böyle kapının üstüne çıkıyorsunuz. Şöyle ben. Neyse, tekrar çıkıyorum. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Böyle böyle buradan böyle böyle yukarı böyle geldiğinizde burada bir tane sticker var. Burada üst değiştirme yerinde kırmızı tabelalar var ya büyük. Oraya asılıyor. Neyse, ikinci sticker'ı da göstereceğim. Dur bir dakika. Ben üçüncü sticker'ı yerini unuttum. Neyse, birazdan göstereyim üçüncü sticker'ı da bunu. Tabii ki sticker'a baktım, o direkt farklı şey yapacağım. Neyse, ikincisine gidiyorum. Bay bay. Geliyorsunuz uçakla. Buradan geliyorsunuz böyle. Buradan böyle buzdolabının üstüne böyle geldiğinizde olamaz. Neyse, tekrar Videoyu bu sefer dondurmayacağım. Azıcık bir şey zaten orada buraya gelmesin.
Ne oldu? Burada mı kalıyor? Video devam mı? Devam. Durdurma durdurma.
Hayır, devam.
Hangi gösterdim?
Sadece mutfağın ay üst katta üst katta tuvaletin orada kapının tam üstünde sticker var ya.
Neden çektirdim biliyor musun? Hı. Bir de sokağa uçakla gideceğim değil mi?
İşte oradaki.
Uçakla olmadığını gösterdim.
Bir tanesi de
Ama ben zaten
buradan zaten böyle geliyorsunuz.
ben
Emir, bundan sonraki sticker neredeydi?
Ha? Ya sadece bu seti var. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse o zaman bir bakacağım.
Zaten videoyu o yüzden gösterdim. Bunlar videoyu durdurmadı.
Arkadaşlar bekleyin.
Biliyorsun ne oldu?
Arkadaşlar
Az önce ben bir şey dedim. Dedim videodan bakacak zaten. Bakacağım değil mi videodan?
evet, şimdiden küfür etmişse özür dilerim. Neyse videoda öbür sticker'ın nerede olduğunu da öğrendim şimdi.
Ben etmedim. Vallahi. Madem öğrendim ya.
Ben zaten hangi emojinin olduğunu hatırlamıyorum. Yoksa zaten yerini bilsem.
Hatırlamıyorum.
Neyse geliyorsunuz böyle.
Ben gidiyorum. Ya da videoyu durdum.
Nereye gidiyorum?
Videoyu gidiyorum. Ya da videoyu durdum.
Başlat. Böyle geliyorsunuz yine. Konumuz yine bu uçakla.
Biraz mısınız?
Bundan sonra emojileri göstereceğim.
Ben de bilmiyorum.
Buradan geliyorsunuz böyle. Böyle dönüyorsunuz. Böyle buradan kapının üstüne gelin.
Abo.
Sticker'ı gördünüz mü?
Ben gördüm. Onları da gördüm.
Hatta şöyle
Yukarı kısımda.
bakın. Burada böyle gözüküyor. Buraya girerken ki artık mı?
Altında ne yazıyor onun? Hı, okusana. This is not a...
This is not a brick.
Yani oyuncak oyunu. <laughs> Yok, oyuncak oyunu başlamış.
Neyse bu da böyleydi. Şimdi iki tane emoji göstereceğim.
Arkadaşlar
Durdurayım. Neyse arkadaşlar, bir tane emoji de tam şurada şöyle kamera modundan zoomlayacağım. Tam şu şeyin üstünde. Oraya da gideceğim şimdi. Uçabiliyorsunuz böyle. Biraz aşağıya doğru bakması lazım. Ve gelirken yukarı doğru yapamadım. Yapamadım. Bir daha gideceğim. Arkadaşlar tekrardan geldim. Böyle geliyorsunuz. Zaten direkt şöyle üstte böyle bir da şu çıkıyor. Bu çıkıyor. Böyle aklıma bir şey geldi yapıyor. İkinci emojiyi de boss'u öldürdükten sonra yapıp alabiliyorsunuz sadece. Boss'u öldüreceğim. Ben sonra geleceğim. Arkadaşlar boss'u öldürdüm. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Buradan böyle tırmanabiliyorsunuz. Ve şu köşesinden tırmanamıyorsunuz. Böyle gelin. Ben buradan gitmeyi sevmiyorum emojinin yanında ama. Bakın. Şu tam uçta olun. Heh. Böyle çıkıyorsunuz işte. Benim adamın kafasına. Buradan böyle atlıyorsunuz. Böyle zaten emoji kutusu orada görmüşsünüzdür. Böyle bir yolu var buraya gelmenin ama buradan böyle böyle de gelebiliyorsunuz. Neyse, koca ev videosu bu kadardı. Bu videoyu da şöyle bir şekilde bitireceğim. Ege X bin üç yüz bin altı yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz doksan dokuz.